Selam kankalar, ben Gables ve bu videomuzda uzun zaman önce gördüğünüz Berklast'la beraber T S B'de toxic troll yapıyoruz. Yes!
Berklast kim ya?
Sensin ya geri zekalı.
Aa pardon ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi killerimiz sıfır ve o kadar güzel isimlerimiz var ki. Toxic hoplatan bir, toxic höpürdeten otuz bir.
Ben böyle yapıyorum bak. Toxic görüyor bak. Toxic görüyorum ne yapıyorum biliyor musun görünce? <laughs> Yapıyorum böyle tamam.
Aa! Bana çıkan emot bu arkadaşlar. Buna da böyle tek elle şınav çekiyor ki sanki Saitama. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden tam bin like bekliyorum. Evet, eğer bin like gelirse bu sefer kendi başıma toxic troll yapacağım. Aynı çok sevdiğiniz o video gibi. O zaman fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler. Toxic kokusu alıyorum.
Helal seni toksiklerden arındıracağım, hazır mısın?
Evet. Aa kanka oğlum öldürmüştüm.
Arındın mı toksiklerden?
Hayır arınamadım burada Allah.
Nasıl arınamadın ya? Su aratım gibi arıttım bildiğin ya.
Yok kanka işe yaramadı ama yine de ben kurtuldum buradan.
Ben de iki ve bir yiyorum ama.
Biri daha gitti. Geliyorum.
Bak şu öldürü olunca şu ahal da oluyor.
Bu da gitti. Gel sen de. Gel.
Şunu tutsan Kerem ya. Kerem abi bana dök abi yardım ama. Bütün sunucu bana da oluyor.
Ben de B S'deyim kanka. Aha. Kaçtı. Olamaz. Bu da G G.
Sen inşallah ortada değilsindir.
Niye? Lan!
Kerem kendisine yaptım lan.
Çıkmadım oldu.
Abi bizim öldürme sıra geri açmış.
Nerede bu?
Bak ben biraz daha dalma devam ederse öldüreceğim seni bak.
Bu da gitti. Arkadaşlar yirmi dokuz kill aldık video boyu şu anda. Tamam, force. Hop.
Bilmiyorum ben şöyle düşünüyorum. Tamam aldık bunu, çok iyi. Olamaz. Ha? İşte bu çok iyi. Aha tuttum.
O burada full dead counter açıp geliyor biliyorsun değil mi o?
Bu mu?
Ha.
Açtım.
Yeni Coyote denemeye çalışıyorum ama çok zor ya. Coyote arka yeni şey. Twister.
Ne?
Yeni Twister denemeye çalışıyorum ama çok zor.
Bence de. Hop. Hadi bakalım. Hop.
Kerem yakala.
G G's. Motions. Gel. Arkadaşlar bunun niye lagı böyle? Ne ultim var bunun kanka?
Adam ez yazıyor toksiye bak kanka. Bak bir.
Yazabilir kanka, fark etmez.
Ya iki ve bir yom.
Geldim.
Bana bir laf fırlat, bir laf fırlat, bir laf fırlat bana.
Kanka.
Kanka ölme.
Hop. Hadi bakalım. Bir. Bu ne lan? İki. Arkadaşlar yirmi bir streak yaptım. En son Dead Counter yiyene kadar gideceğiz. Bu kim lan? Ayağıma geldi.
Evet evet.
<laughs> Ya oğlum. <laughs>
<laughs>
Ya o kanka nefret ediyorum bunlardan. Arkadaşlar iki vs bir çok zor.
Geliyorum.
Aa. Gel bakayım gel. Gel hepiniz gelin gel. Vur.
Sen ha? Bunu sen istedin. Al işte hareketlere bak.
Saldır Kerem.
Tamam saldırıyorum. Benim kilim orada.
Kerem bana gel.
Kanka herkes bana dalıyor. Kanka. Öldüm.
Öldü bu.
Kanka beni koruyabilecek mi? Ne tarafa atışıyor lan bu?
Ha, senin orada, senin orada adam yanında senin. Hı?
Arkadaşlar yirmi beş strike'a kadar gittik vallahi, çok güzeldi. <laughs> Gel lan buraya. Bunlar öküz gibi kaçtığı için genelde hep kaçıp üç basıyor genel olarak yani. En zor olanlardansa bunları yakalamak. Ama yakalayınca bak şimdi izleyin. Şu an dash atacak, kaçacak çünkü runner. Hop yakaladım. Gördünüz mü? Gerisi kolay şimdi, combo yapacağım sadece. üç basıyorum. Fırlatıyorum. Burada bir twister atıyorum. Tekrar yakalıyorum. Bir basıyorum. Hop. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Yeni mod gelmiş, hemen bakalım. Oğlum bak ne güzel. Neyse kankalar, bir videonun daha sonunda burada gelelim. Eğer videoya tam tamına bin like gelirse kendi başıma bir kere daha toxic troll yapacağım. Çünkü çok izleniyor. Lag var kardeşim, ben saymıyorum.